Herkese selamlar. Hep mouse, mousepad, klavye falan inceliyorum ama bu sefer de bir gamepad incelemesi yapayım dedim. Görüntüsüyle, sunduğu özellikleriyle ve fiyatıyla dikkat çeken Fantech Eos Pro Gamepad'in incelemesiyle karşınızdayım. Gamepad'lerin de en az mouse'lar kadar önemli bir ekipman olduğunu pek düşünmezdim. Atıyorum genel olarak konsol oyuncusu PlayStation kullanıyorsa PlayStation kolu kullanıyordur, Xbox kullanıyorsa Xbox kolu kullanıyordur diye düşünüyordum. Ama bu gamepad'ler de kendi içerisinde butikleşmiş resmen. Zaten Razer falan bu tarzda gamepad'ler yapıyordu ama inanılmaz pahalılardı. Artık bu tarzda gamepad'leri bir nebze olsun daha uyguna bulabiliyoruz. Sadece konsol oyuncusu olarak düşünmemek lazım. Yani benim gibi bilgisayar oyuncuları da bu tarzda gamepad'leri kullanabiliyor. Yani en basitinden ben FIFA'da çok kullanıyorum veya Forza falan oynayacaksam kullanıyorum. Yani her bilgisayara bir tane gamepad şart gibi aslında. Fantech markası da tanınan, bilinen bir marka. Daha önceden kanalımda bu Fantech Helios 2 Pro'nun bir incelemesini yapmıştım. Sadece gamepad, mouse falan yapmıyor. Bu adamlarda kulaklıklar, böyle klavyeler, o tarzda gaming ekipmanlar da var. Yani işin özeti kendini kanıtlamış güvenilir bir marka diyebiliriz. Kullanmaya başlayalı 2 ay oldu ve bu 2 ayda da oldukça deneyim kazandım aslında Eos Pro hakkında. Genel olarak şöyle bir baktığımızda tarz olarak zaten Xbox koluna benzer bir tasarım olduğunu görüyoruz ama tabii birçok farkı ve özelliği mevcut. Mesela bu joysticklerin yüksekliğini değiştirebiliyorsunuz veya bu gördüğünüz ok tuşları bölümünü kutu içeriğinden çıkan bunlarla değiştirebiliyorsunuz. Malzeme kalitesi olarak da oldukça başarılı, böyle sert, ağır bir plastik diyebiliriz. Yani böyle ağırlığına baktığımızda normal bir Xbox kolundan pek farkı yok. Ama mesela normal bir Xbox koluyla kıyaslarsam özellikle şu R2 ve L2 tuşlarına bayıldım arkadaşlar. Yani şundaki şu yumuşaklık hissiyatı hani hiçbir şekilde nasıl söyleyeyim size hissetmiyorsunuz. Yani şuna basarken hissetmiyorsunuz. Tabii bunun oluşturduğu ufak bir dezavantaj da var. Onu da ilerleyen dakikalarda bahsedeceğim. Ama şu olay inanın tarif edilmez yaşanır. Multiplatform desteği var bu gamepad'in. Windows'ta da kullanılıyor zaten ama bunun haricinde Nintendo Switch, Android ve iOS'ta da kullanımı var. Hatta benim telefona bağlayıp GTA San Andreas oynadım. Telefonu bildiğin konsola çeviriyor. Bir de böyle oynanacak oyun falan bulursan telefona bağla, kafana göre takıl. Bunlar haricinde Bluetooth destekli ve yeni nesil televizyonlar ve gariptir ki Tesla bir aracınız varsa Tesla'nıza bağlayarak ekranında oyun oynayabilirsiniz. Bunlar haricinde de belki de en önemlisi bulut tabanlı oyun sistemiyle de uyumlu şekilde çalışıyormuş. İşte böyle hani GeForce Now falan var ya, o tarzda bulut sistemleriyle uyumlu şekilde çalışabiliyor. PlayStation 4'te veya 5'te denemedim. Onlarda çalışıp çalışmadığından emin değilim ama PlayStation 3'e bağladığımda çalışıyor arkadaşlar bu kol. Buralara böyle RGB detaylar falan eklemişler ki bence çok yakışmış ama tabii ki de şarj sürenizden biraz yiyordur. Ama genel olarak böyle güzel görüntüsüyle bence oldukça dikkat çekiyor. Mouse'larda fark ettiyseniz artık RGB olayı tamamen yok oldu sayılır ama gamepad'lerde bunu görünce biraz özlediğimi fark ettim. RGB efektini değiştirmek için de kol üzerinde bulunan burada artı tuşu var. Artı tuşuna basıp buradaki sol tuşa bastığınız zaman böyle RGB modlarını değiştirebiliyorsunuz.
Böyle isterseniz de kapatabilirsiniz. Komple kapatmak için R1 artı L1'e böyle 5 saniye kadar basılı tutuyorsunuz. Tekrardan açmak için de bunlara yani R2 artı L2'ye 5 saniye kadar basılı tutuyorsunuz. RGB'nin şiddetini kısmak için de burada bulunan eksi tuşuna basarak böyle aşağı yapıyorsunuz. RGB'nin şiddetini kısıyor. Tekrar açmak için de aynı şekilde yukarıya doğru yapıyorsunuz. L2 ve R2 tuşlarında Hall Effect mevcut. Yani bunu şöyle anlatabilirim. Bir yarış oyunu oynadığınızı farz edelim. Basma kuvvetinize göre arabaya gaz veriyor. Bu olay zaten güncel orijinal konsol oyunlarında var. Özellikle yarış oyunlarında lazım olan bir durum. Yine aynı şekilde bu Hall Effect olayı joysticklerde de mevcut. Videonun başında bahsettiğim gibi bu R2 ve L2 tuşları o kadar böyle hafif ve ince ki hani şöyle bastığınız zaman gerçekten gazın böyle şiddetini ayarlayabiliyorsunuz ve anlayabiliyorsunuz. Turbo modu diye bir şey var. Çoğu üst düzey gamepad'lerde varmış bu özellik. Belirlediğiniz bir tuşun bir nevi raporlama hızını arttırıyor diyerek özetleyebiliriz. Mutlaka şarjı daha hızlı götüren bir olaydır bu ama kullanılması önemli olabilir. Bunu açmak için burada gördüğünüz turbo moduna basılı tutarak turbolanmasını istediğiniz tuşa basıyoruz. Bunu da şöyle göstereyim. Mesela bu tuşun ben turbo modunda olmasını istiyorum. Buna basıyorum. Aynı zamanda buna basıyorum. Şöyle zaten titreştiğini göreceksiniz böyle birkaç saniye sonra. Hop, titredi. Artık turbo modun bu tuş için aktif. Bunu da kapatmak için tekrardan turbo modu tuşuna 5 saniye kadar basılı tutuyorsunuz. Böyle bekliyoruz. Yine titrediği zaman bakalım, aynen titredi. Titrediği zaman da turbo modunu kapatmış oluyor. Bunun da hızını ayarlamak için turbo tuşuna basılı tutup sağ joystick'i yukarı yapınca hız artıyor, aşağı yapınca hız azalıyor şeklinde yapmanız yeterli. Titreşim modunu da ayarlayabiliyorsunuz. Bunu yapmak için de turbo moduna basarak sol joystick'i yukarı veya aşağı seviyesinde ayarlayabilirsiniz. Bunu da hemen size göstereyim. Turbo moduna basıyorum. Sonra sağ joystick'i mesela yukarı yapıyorum. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe ve dördüncü kademe max oluyor. Ben bunu böyle en iyisi üçüncü kademede kullanayım. Arka tarafta ise ayarlanabilir makro tuşları mevcut. Standart kollara göre ekstradan iki tane daha tuşunuz olmuş oluyor. Özellikle bence FPS oyunları için oldukça kullanışlı bir özellik bu. Ayrıca bunların atamasını yapmak için sizlere kılavuzda yazan şeyi anlatıyorum. Turbo tuşuna ve hangi makro tuşuna atanacaksa bu tuşlara basılı tutuyorum. Ve böyle ışıklar yanıp sönecek zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra bu arka tuşa hangi tuşa atamak istiyorsam ona basıyorum. Şöyle X yapalım. Sonra atanacak tekrardan o makro tuşuna basıyorum ve tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi burada ışıklar gitti. Artık bu tuşa her bastığımda bu tuşum aktif olmuş olacak. Bunu silmek için de turbo tuşuna ve makro tuşuna 5 saniye kadar basılı tutuyorum. Yine böyle titreşim oldu ve böyle yanıp söndü. Ayrıca Trigger Lock diye bir özellik var. Bu L2 ve R2 tuşlarına kilit atıyor. Nedir bu derseniz normalde bu tuşlar sonuna kadar gidiyor ya. Buna kilit atarak gitme mesafesini bayağı düşürüyorsunuz. Bu ne işe yarıyor diye sorarsanız FPS oyunu oynarken L2 açma tuşu, R2 ateş etme tuşu oluyor ya genelde. Hani buna kilit koyarak böyle daha tetik gibi hale getiriyorsunuz. Sizlere hemen göstereyim. Şimdi normalde bu bu şekilde duruyor. Bunu böyle açtığımız zaman bakın böyle yarım olarak tetikliyor. Şimdi şuna bakın, komple gidiyor. Bir de buna bakın, bu şekilde gidiyor.
Şimdi böyle bastığınız zaman mesela tetik gibi oluyor tam ama böyle bastığınız zaman biraz da ileriye gitme mesafesi oluyor. Kullanan kullanır yani, güzel bir özellik gibi duruyor. Üzerine böyle bir jack girişi var. Buraya kulaklığınızı bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Çalışıyor. Ben denedim. Batarya süresi olarak 600 mAh bataryasına 18 saatlik bir kullanım süresi vermişler. 2 saatte de full şarj olabildiğini söylemişler. Kablolu olarak da kullanımı mevcut tabii ki. Şarj bitmeden önce burası yanıp sönüyor arkadaşlar. RGB kullanımı tabii ki de batarya süresini etkiliyor arkadaşlar. O yüzden isterseniz RGB'yi kapalı olarak kullanabilirsiniz. Şimdi kutu içeriğine geldiğimizde şu şekilde büyük bir şık kutusu var arkadaşlar. Gayet de sert bir yapıda, hiçbir şekilde dandik bir hissiyatı yok. Kutu içeriğinden çıkanlara bir bakalım. Öncelikle tabii ki de gamepad'imiz çıkıyor. Bunlar haricinde şöyle bir tane uzun şarj kablosu var. Bir tane 2.4 GHz kablosuz alıcımız çıkıyor. Şöyle bir tane kullanma kılavuzumuz var arkadaşlar. Buraya mutlaka göz atın. Eğer kafanıza bir şey takıldıysa her şey burada net bir şekilde yazıyor. Şöyle zımbırtılar çıkmış. Ben bunların tam ne işe yaradığını bilemiyorum. Eğer yorumlarda bilen varsa mutlaka söylesin arkadaşlar. Ayrıca kutu içeriğimizden şöyle değiştirilebilir aparatlar çıkıyordu. Gelin şimdi bunları bir değiştirelim. Şimdi şu joystickleri bir değiştirelim arkadaşlar. Bakalım nasıl değişiyor. Şöyle çektiğim zaman kolay bir şekilde geliyor. Onun yerine bakalım şu bir büyük boyunu takalım. Şöyle takıp bastırıyor muyuz? Aynen. Şöyle takıp bastırdığımız zaman bakın bu daha yüksekte bir joystick. Dış boyutu aynı gibi ama mesela bakın bu kısa, bu uzun. Eğer böyle artık kullanımınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben kısa da kullanmayı tercih edeceğim sanırım. Evet, kısa mod benim için çok daha iyi. Daha alışkınım en azından. Şu kısmı değiştirmek istediğimizde de yine bunu şöyle basit bir şekilde çektiriyoruz. Mesela şu artı şeklinde olanı yapalım. Aynen, şunu şöyle takalım. Nasıl takılıyor? Altında çentikler varmış. Şöyle rahat bir şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yine şöyle beyaz bir tane seçeneğimiz var ama bence en güzeli bu arkadaşlar. Özellikle bu rengiyle çok uyumlu oluyor. Ben genelde son zamanlarda işten geldikten sonra böyle FIFA oynayarak kafamı falan dağıtıyordum. Bu yüzden adam akıllı bir kol ihtiyacım doğmuştu. 4 sene önce bu almış olduğum Pusat Pro Gamepad ile aslında oynuyordum. Ama dünyanın en kanser gamepad'i diyebilirim bunun için. İstediği zaman çalışıyor, istediği zaman böyle bağlantı koparıyor veya böyle mod değiştiriyor falan. Hani bir türlü bir istikrar yakalayamadım özellikle son 2 senedir. Bir tek iyi yanı var, bilgisayar bunu Xbox kolu olarak tanımlıyordu. Ama EOS Pro var ya, yani resmen çağ atlattı bana. Bakalım bununla da uzun seneleri devireceğiz gibi duruyor. Bir de bir ara şu çakma PlayStation 4 kolunu falan almıştım ama öyle pek beğenemedim. Yani özellikle bunu kablosuz olarak kullanamıyordum bilgisayarımda. Kabloyla falan bağlamam gerekiyordu. Bir de ben Xbox üzerine daha çok alışkınım. Yani PlayStation düzeni bana biraz garip geliyor. Zaten kalitesi falan da öyle ortalama, hani çok beklentinizin olacağı bir gamepad değil bu. Kaliteli bir gamepad arıyorsanız fiyatlar almış başını gitmiş arkadaşlar. Standart tipte bir Xbox kolu şu an 2400-2500 TL civarlarında. Seri 9 falan almak isterseniz 3000 liraları gözden çıkarıyorsunuz. Hatta böyle iyi versiyonunu falan almak istiyorsanız da 5500 TL gibi fiyatlar karşımıza çıkıyor. Bu gamepad'de özellikle fiyatıyla dikkat çekiyor demiştim. Şu an en son 1899 TL gibi bir fiyatı var wraith üzerinde. SWAR indirim kodumu da kullanırsanız sizlere bir indirim olmuş oluyor.
Siz bu videoyu izlerken mutlaka stoklar gelmiş olur. Bir böyle beyaz bir de siyah olarak iki rengi mevcut arkadaşlar. Ben beyaz olanını çok daha beğendim. Böyle üzerinde böyle bronz çizgiler vesaire var. Benim daha çok hoşuma gitti. Dileyen siyah da alabilir tabii ki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben EOS Pro'dan oldukça memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ederim. Şu zamana kadar hiçbir şekilde eksi bir yanını da görmedim açıkçası. Ha ne olabilirdi? Bence yazılım ekleyebilirlerdi bu gamepad'e. Yazılım ekleseler çok daha kullanışlı ve güzel olurdu. Tabii içinden şöyle bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Burada her şey yazıyor ama işte o tuşa basıyorsun, ona tuşa basıyorsun falan filan, böyle biraz karışıyor işler. İşin özeti yazılım olsa çok daha güzel olurdu. Onun haricinde de benim eleştireceğim bir konu yok. Oldukça güzel bir gamepad. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.